Sevgili ruhdaşım, hayat yolculuğumuzda belki karşılaştık, belki hiç karşılaşmadık. Bunun hiçbir önemi yok aslında. Çünkü biz zaten birbirimizi ezelden ebede tanıyoruz. Ve sen şimdi bu kaydı dinliyorsan biz seninle yeniden buluştuk demektir. O halde yeniden hoş geldin. Hayat yolculuklarımızda hepimiz farklı alanlarda sıkıntılar yaşadık, yaşıyoruz. Kafamızda sorular var, cevap bulamıyoruz. Sıkılıyoruz, üzülüyoruz, hayal kırıklığına uğruyoruz ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bütün bunları yaşarken dengede kalabilmek için tek bir şeye ihtiyacımız var. Sadece sakin bir zihne. İşte şimdi ben bu kanalda senin için meditasyonlar hazırlıyorum. Bu meditasyonlar 8D tekniğiyle hazırlanıyor. O yüzden lütfen kulaklıkla dinle. Sonra senden benimle deneyimlerini paylaşmanı istiyorum. Hayatının hangi alanlarında sıkıntılar yaşıyorsun? Neye ihtiyacın var? Lütfen bana aydanlameditasyon@gmail adresime yaz. Yaz ki ben senin için de yeni meditasyon kayıtları oluşturabileyim. Ayrıca kanalımı takibe alır, sevdiklerinle paylaşırsan beni daha fazla ruhdaşımla buluşturmuş olursun. Ve artık hazırız. O halde ne duruyoruz? Düşelim yola, başlayalım yolculuğumuza.